Bu kişiler karar verdi. Çalışma grubunda kimler var? Arkadaşlar bakın, burada hep uzman olarak nitelendireceğimiz bireyler var. Kim var burada? Bir kere arkadaşlar, program geliştirme uzmanı burada. Ölçme, değerlendirme uzmanı burada. Ondan sonra konu alanı uzmanı yine burada. Aynı zamanda arkadaşlar konu alanı öğretmeni yine çalışma grubunda fikir alınmak için bulunabilir arkadaşlar. Program geliştirme uzmanı, ölçme değerlendirme uzmanı, konu alanı uzmanı ve konu alanı öğretmeni arkadaşlar.